Yeni Doritos Hot Wave üç D. Önce patlar, sonra yakar.
Çok Güzel Hareketler iki Yılbaşı özel bölümü ve canlı yayında büyük ikramiye çekilişi Perşembe akşamı Kanal D'de.
Aranızda en iyi pasta yapan hanginiz?
Ben, ben, ben! Benim. Çünkü pastaya en sevdiğimiz lezzeti veriyorum.
Ben daha iyiyim. En sevdiğimiz lezzetin daha da büyük olmasını sağlıyorum.
Benim. Çünkü en sevdiğimiz güzel ve büyük pastamızı konuşturabiliyorum.
Doktor Oetker'le herkes birer pasta şefi. Mükemmel pasta malzemeleri ve eğlenceli dekor ürünleri Doktor Oetker'den.
En güzel sosu ben yaparım.
Hızlı nişasta. Sadece dök, karıştır, topaklanmadan hazır. Çorba, püre, tatlı veya kremalarda da kullanabilirsiniz. Yeni hızlı nişasta. Doktor Oetker'den.
Siz o nefis mi nefis, enfes mi enfes börekleri kaliteyle, ucuzlukla açın diye biz Türkiye'nin her yerine bir A yüz bir açıyoruz. Ee, siz açtıkça biz açıyoruz. Sofralar açılıp dolup taştıkça biz açıyoruz. Siz aldıkça biz açıyoruz. Ve sonunda on bin birinci A yüz birimizi açtık. Hayırlı olsun Türkiye.
A on bin bir harca harca bitmez. A yüz bir harca harca bitmez.
Privacy for men, privacy for women.
Bundan sonra geceleri öyle mum gibi yatmak yok. Şampiyonluğa koşuyorsak böyle. Final haftasıysa böyle. Yani pedimize göre değil, kafamıza göre.
Molped Super Night üç D bariyerleriyle yirmi bir uyku pozisyonunda sızdırmazlık sağlıyor.
Regliyken gece boyunca biz pedimize uymayacağız. Pedimiz bize uyacak.
Türkiye'nin ilk ve tek bariyerli pedi.
Molped'den kız sözü.
Mağazamıza gelemiyorsanız evkur nokta com nokta tr'ye gelin. Dilediğiniz ürünü şimdi alın. Hiç peşinatsız, kredi kartsız, otuz altı aya varan taksitle ödeyin. Üstelik evinize teslim.
Regal'den aldığınız beyaz eşya ve televizyonlar yeni yıl hediyeleriyle geliyor. on bin liralık istikbal hediye çeki, rengarenk ev tekstil ürünleri, stil sahibi hediyeler, kişisel bakım ürünleri, market alışverişleri ve yepyeni regalleri kazanma şansı yakalayın. Siz de gelin, yeni yılda Regal'in hediyeleriyle yenilenin.
Güne Elidor'la başlıyorsun. Nar çekirdeği yağı ve C vitaminli formülüyle saçlarını canlandırıyor, gün boyu hacimli kalıyor. Elidor ve Elvin Levinler birlikte tasarladı. Gün boyu hacimli saçlar.
Tek taş mı, beş taş mı? Düşünmeyin. Şimdi ikisi birlikte çok özel fiyatla.
Blue Diamond, her kadının hakkı.
iki bin yirmi bir sen gidene hiç benzeme. Mutluluk ol, sevgi ol, umut ol.
Dyson Coral Saç Düzleştirici. Manganez bakır alaşım plakalarıyla esneyerek saçlarınızı bir araya getirmek ve geliştirilmiş şekillendirme sağlamak için tasarlandı. Azaltılmış ısı kullanımı hem de kablosuz kullanım kolaylığıyla. Dyson Coral. Dyson nokta com nokta tr'de on iki taksit fırsatıyla.
Kendim bu vakadan alıyorum.
Hastanın durumu kritik, ateş saatlerdir düşmüyor.
Kafam gidiyor geliyor, bir, bir bilinç kayıpları yaşıyorum.
Ama sen dedin ki yan etkileri